Tamamdır, tamamdır. Tamamdır. Bakın bugün. Allah gösterdim kendimi. Bugün ne yapıyoruz? Bakın. Orada kardeşimin kuklu bezleri var ama. Şimdi size bir şarkımı söyleyeceğim. Babanın kemeri, annenin terliği, babaannenin, ay eniştenin, babaannenin kafa atması, anneannenin üstüne amcanın tokadı, en güçlüsü olan dayının tütünü, abinin hüzünlü sözleri, ablanın aynası, kardeşin ağlaması. Bunlar bütün sülalenin dövme şekilleridir. Necati abi, ne yapıyorsun? Ekran karıncalandı. Beyaz ışığı görüyorum. Beyaz ışık. Ve şimdi hazır mıyız bak. Takla atayım mı lan? Takla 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 takla. Evet işte. Olduğum yerde takla atmak da çok üstüne. 10 dakikalık görecek. Hadi yok. 8 falan olsun. Neyse, bugün bütün evi tanıtıyorum. Burada bir yatağımız var. Ondan